Dur, sakın klimayı çalıştırma. Eğer senin klimanın filtresi bu şekilde kirliyse hem cebin hem de sağlığın tehlikede olabilir. Şaka değil. Bunu gel bir inceleyelim. Evet, yanlış duymadınız. Bu minicik filtre klimanızın akciğerleri gibi kirlendiğinde neler oluyor? 1. Sağlığınız bozulur. İçerisindeki polen, küf, bakteri gibi kısımları hepsini soluduğunuzda astım, alerjik gibi hastalıklar tanıdık geldi mi? Bunların sebebi. 2. Performans düşer. Klimanız var gücüyle çalışır fakat bir türlü o beklediğiniz serinlik erişmez. Niye? Çünkü klima filtremiz tıkandığı için yeterli kapasite çalışamaz. 3. Fatura uçar gider.